He's a kid and he wants to have fun. But when you need a superhero, he gets the job done. With a device that he wears on his arm. He can change his shape and save the world from harm. When trouble's taking place, he gets right in its face. When lives are on the line, it's hero time.
Kahramanlık zamanı.
Hadi yiyelim.
Büyük babanın hayatı buna bağlı.
Bu şeyin ne yapması gerekiyor?
Onu yiyeceksin. Gerçekten yiyeceksin. Bu senin gücün.
Şey, ben biraz açım.
İşte bu tam da insana zora göre bir işmiş.
Ya da kusmuk. Kusmuk iyidir.
Çocuklar, şimdi savaş zamanı.
Büyük korku.
Kusmuk.
Cannonbolt.
Bakalım bu metal kafalar manyetik kişiliğimi sevecekler mi?
Kusmuk! Harika. Hepsine tüküreceğim.
Lütfen bir kere olsun çalış.
Kusmuk. Bunu istemiştim.
Yaratık güçlerinizi kullanıyorsunuz. Geri çekilin o zaman.
Aa, elim kaydı işte.
Hiç ders almayacaksın değil mi? Senin uzaylı ucubelerin benim dehamla boy ölçüşemez. Aa!
Besin zincirinin tepesi bebeğim. Kusmuğun doğal bir avcısı bulunmuyor.
Boşuna direnme Kevin.
Asıl sen boşuna direnme. Dövüştüğüm kişi tarafından üç saat hırpalandım.
E bu harika işte.
Hey!
Yapacak mı? Güzel. En azından benimle dövüşürsen cezanı çekersin.
Pekala. Kusmuk adam. Oh.
Big Chuck.
Ha, geri ver onu.
Ha, memnuniyetle.
Ne istersem onu yaparım.
Bunun içinde dersin var mı öğretmenim ha?
Evet. Kaç!